Beter böcek çoraplarımı da çıkartayım da.
Çıkart. Ayağın biraz kuma değsin.
Neye değsin?
Kuma kuma.
Kuma mı? Ne? Kuma mı? <laughs>
<laughs> Akdeniz kumuna değsin.
Ha, öyle diyorsun. Selam arkadaşlar. Maldivler'deyiz bu hafta. Gerçekten beklediğimin çok ötesinde dalgalı bir denizle karşılaştık. Okyanusun ben bu kadar... Lan yalan da söyleyemiyorum be. Hoş geldiniz hepiniz. Bu bölümde Hatay'ın Samandağ ilçesinden başlıyoruz. Hemen plajın, şu an kumsalında bulunduğumuz plajın arkasında,
Hemen karşımızda.
karşısında değil mi, öyle denir. Titus'un tünelleri var. Mağaraları var. Beşik mağarası var. Bir de ne vardı?
Yürüyüş parkuru var.
Evet, parkur var.
Titus mağarası tünelleri.
Orayı gezeceğiz sizin için. Ne?
Titus tünelleri ve Beşik Mağarası ve yürüyüş parkurları.
Evet, orayı gezeceğiz. Ondan sonra Antakya'ya geçeceğiz. Antakya'da bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler.
Bir şeyler bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Erkan'ın en sevdiği. <laughs>
Ya bu gezi işi benim için yemeden içmeden ibaret. Yani yoksa yeme içme yoksa ben ne yapayım arkadaş?
Onu fark ettik canım.
Heh.
Onu fark ettik. Hepimiz hep beraber. Ben ve <laughs> senin takipçilerin fark ettik onu.
Yalnız Zeynep'in ayakları su topladı. Gösterme. Su topladı, yara bandı mara bandı idare ediyoruz öyle. Bir de arada bir böyle şey yapıyor. Öf yoruldum, öf sıkıldım.
Ya yorulmuyorum aslında da ayağım ağrıdığı için yoruluyorum.
Öf.
Yürümekten biliyorsun ben erinmem yani yürümeye de. İşte ayağım öyle şey yapınca ayakkabım yanlıştı herhalde.
Evet.
Ondan oldu.
Ayakkabım yanlıştı dedi. Ayakkabım yanlıştı dedi. Şu an arabaya götürsem sizi bir bavul dolusu ayakkabıyla geziyoruz biz.
Ya öyle değil ya.
Her gittiği yere dur. Her gittiği yalan değil. Gerçek bu, gösteririm.
Tamam.
Ben belgeli. Efendim ben sizi dinledim Sayın Zey.
Tamam. Tamam. Sayın <laughs> Erkan.
Çantayla geziyor. Her gittiği yerde ayakkabı değiştiriyor ama bir yerde yanlış ayakkabı giymiş. Ayağı su topladı. Ne yapayım şimdi yani?
Yani o kadar yürüyeceğimizi tahmin etmediğim için o gün ayağım balon yaptı ayağım.
Evet, balon yaptı. Ben dedim patlatayım, yok dedi. Öyle takılırız dedi. Evet neyse hadi çok uzatmayalım.
Biz gezmeye gidiyoruz. Birazdan tünele gireceğiz. Çekmeyecek zaten. <laughs> Tamam, duymadınız canım.
Kalk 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 abi.
Bak seni nereye getirdim.
Evet ya. Etkileyici.
Nereye getirdim? <laughs>
Titus tünellerine. Titus.
Titus'un lanet olsun God damn it fuck you Titus dediğimiz Titus'un tünellerine getirdik.
Bak.
Başı ezilesice Titus'un ne var canım Allah Allah. Mağarasındayız arkadaşlar. Buyurun bakın. Girişi böyle. İçerisi kıyamet gibi uzun. Biraz yürüyeceğiz. Yalnız senin bilmiyorum ayakkabıların uygun mu?
Evet. Spor ayakkabı var yani.
Tamam. Hala içerisinde aktif su var. Bu arada Titus'un tünellerinde zemin kaygandır. Dikkat et. <laughs> Filmden alıntı yaptım. Nasıl?
Çok, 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 çok etkilendim.
<laughs> Yani hala dur.
Önüme bakarak yürümeye çalışıyorum.
Hala seni etkilemeyi başarabiliyorsam.
Çünkü her zaman onu tartışmam bile yani.
Oh yeah. Bu arada sen dedin ki o Titus, o Titus değil dedin. Ne o? Hangi Titus bu Titus?
Ya bilmiyorum şimdi, çok bilmediğim konuda da konuşmak istemiyorum. Vespasian diye biliyorum ama çok da emin olamadım şimdi. Ya buraya gelene kadar bir tane yönlendirme tabelası bile görmedik. Sadece girişinde bir tabela var.
Evet.
Çok enteresan geldi bana. Geçip gitmişiz.
Evet.
Bizi navigasyon bambaşka bir yere götürdü.
Dur. Nereye çekiyorum? Bak su var burada. Dikkat et.
Evet.
Bak. Arkadaşlar. Su. Evet. Işık buldum, gel. <laughs> Işığa gel.
Işığa geliyorum, tamam.
Tamam. Şurada bir şey söyleyeceğim. Gel duvarın dibine. Soluma gel, soluma.
Soldan geliyor. Basacak bir yer bulursam duracağım.
Evet. İyi, iyi oldu ha.
Tamam. <laughs> Aynı boydayız.
<laughs>
<laughs> Ne kadar güzel.
Altına takoz koymuşsun. <laughs> Seni bıcırık.
<laughs>
Şimdi Titus'un tünellerine gelmek istiyorsanız, Beşikli mağarayı da görmek istiyorsanız, aynı zamanda bir yürüyüş parkuru var. Burada trekking yapmak istiyorsanız burası Hatay'a bağlı Samandağ arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere buranın her yeri böyle kültür fışkırıyor, tarih fışkırıyor.
Evet. Evet.
Yani müthiş keyifli bir gezi oluyor bizim için.
Ve önümüz hemen Akdeniz. Gerçi onu az önce gördünüz ama ben yine de söyleyeyim çünkü etkilendik.
Evet.
Zeynocuğum, burada ne yenir? Daş yenir. <laughs> Yani şeyde Antakya'ya gideceğiz birazdan.
Burada Antakya'da tepsi kebabı yenir.
Bak.
Kağıt kebabı yenir.
Of.
Ama künefe yenir her şeyden önemlisi.
Künefe yenir be. Ama katmer de yenir mi?
<laughs> Katmer de yenir.
Yenir be.
Yenir, yenmez mi?
Yenir. Gömülür. Hadi biraz daha gezelim.
Ya bence bu tarafta her şey yenir.
Ya Doğu'nun mutfağı, Akdeniz'in, Güneydoğu'nun, buraların mutfağı gibisi yok ya gerçekten. Hatta Türkiye mutfağı gibisi yok be. Ben dünyanın neredeyse yani yarısını gezdim sayabilir miyiz?
Bence de. Bence de.
Avrupa'yı bitirdik.
Ya yani
Avrupa'yı bitirdik. Böyle mutfak yok baba, adamlar patates yiyor ya.
doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani bizden öğrendikleri şeyler, yani şimdi bu şey megalomani değil ama hani kültürün beşiği, medeniyetin beşiği buralar ya, götürdülerse de buradan gitti yani o yemek alışkanlığı bir şey buradan gitti yani değişik bir şey varsa da.
Öyle öyle. Titus, bulacağım seni oğlum. Bu arada şuradan girdik. Işığa doğru bakarsanız. Böyle bir alandan geçtik. Bu arada tünelin sanıyorum 200 metresi kapalı, 1200 metresi böyle açık, tepesi açık. O yüzden ışıklı ışıklı gezebiliriz.
Ya yılını hatırlamıyorum. O yıllarda yapılmış olan insan eliyle yapılmış olan bir tünel ve o yüzden çok etkileyici.
Sağdan devam et.
Hayvan yaşamaz bunlar. Tavanlara oyulmuş bir şeyler var ama çok net göremiyorum.
Şeye benziyor. Ah, bravo.
İstiridye gibi. İstiridye gibi, evet.
Vallahi her bir köşeye kondurmuşlar istiridyeleri. Şöyle göstereyim. Bu arada biz şeyin arkasındayız, yani demir parmaklığın arkasındayız arkadaşlar. Bu tarz yerlerde lap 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 girmeyin içeri. Oda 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 gidiyor bu arada. Yani bayağı.
Ve burası bir mezarlık aslında.
Evet.
Nekropol alanı deniliyormuş ya onlarda.
Nekropol. Şöyle.
Nekropol yani ölü şehri.
Evet. Bak benim giremediğim yere arkadaşları sokuyorum. Buyurun. Buyurun. Siz daha bir önden görün. Şöyle. Peki burası mezarlıksa, bu taşlar mezarsa, içleri oyuk oyuk.
Hı hı. Evet.
Peki toprağa nasıl karışıyormuş bu insanlar ve ölülerin kemikleri nerede?
Bilmiyorum.
Hayda.
Gerçekten bilmiyorum. Yani bilmediğim şeyden fikrim yok yani.
<laughs> Endişeli yalnız.
Fikrim yok. Ya bilmemek gerçekten şimdi neden buna dair bir bilgim edinecek bir yerim olmadı onu bilmiyorum yani. Yok.
Yani şey olarak sormadım burada.
Ya beni sınava tabi tutmuyorsun tabii ki.
De değil yani. Ben merakımla insan...
Ama ben de merak ettim ve şu an onu nereden öğrenebilirim onu düşünüyorum.
Evet.
Şu an kafam onu tarıyor.
Bunların şey olabilir mi? Kemikleri alıp korumaya almış bir müzede sergiliyor ve burayı da bu şekilde bırakmış olabilirler mi? Çünkü kemiklerle beraber sergileyemez burada yani. Olabilir.
Olabilir. Bilmiyorum. O işin prosedürünü de bilmiyorum yani.
Ya da zamanında mezar hırsızları geldi aldı. Ama kemiği bırakır, onlar da başka şeyin peşinde.
Yani o da olabilir. Ama şöyle etrafı beton, içi değil.
Nasıl değil?
Değil tabii. Yani alt zemin değil sanki.
Beton beton hepsi taş. Ya beton dediğimize bakmayın. Taş arkadaşlar. Taşı oymuş adam zaten. Bunun altı nerede toprak? Değil mi?
Bilemedim.
Ama burada olmak müthiş hissettirdi bana gene.
Evet.
<laughs> Tarihe tanıklık etmek gibi bir şey.
Büyük İskender'in komutanı tarafından bu nekropol alanı kurulmuş. Bu antik kent zaten onun tarafından kurulmuş.
Hı hı.
Ve burası da işte mezarlıkmış. Beyimle geceleri akıyoruz.
<laughs> Beyinle.
Evet, beyimle.
<laughs> Sus lan. <laughs>
<laughs> Yok, karnımızı doyurmaya geldik.
Evet. Evet, çok. Neredeyiz?
Antakya'dayız.
Evet.
Bakalım neler yiyeceğiz. Bakalım neler seçtin bizim için. Söyle bakalım.
Vallahi ben ne seçtim burada? Şimdi yalan yok, biz dün geldik buraya.
Böyle şu karşıda bir yer var, oraya geldik. Orada ayıptır söylemesi kağıt kebabıdır, tepsi kebabıdır, meze tabağıdır, şudur budur. Ya valla uygun da geldi fiyatı bize.
Evet.
Ayranıdır, bilmem nesidir, ıvır zıvır da bir şeyler. 190 lira mı ne ödedik orada? İki kişi.
Antakya bizi güzel karşıladı.
Evet, Antakya harika o konuda. Yemeği bol, fiyatı uygun. Hoşumuza gitti. Şimdi bu akşam da...
Şey de güler yüzde gerçekten güler yüzlüler yani. Esnafını genel olarak çok takdir ettim. Çok misafirperver göründüler. Yani iyiler.
Evet.
Beğendim.
Otoparkçı ne yaptı bize?
Otoparkçı biz normalde hani günlük ücret ödeniyor otoparka. Ama biz bugün aracımızı alıp gezmeye gittiğimiz için tekrar giriş yapıyoruz bugün.
Oo, çayımız geldi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz efendim?
Sağ olasın. Sağ ol.
Sağ ol.
Şimdilik yeter.
Yani akşam üzeri de tekrar giriş yaptık. Yani ikinci güne başlıyor bizim otoparkta konaklamamız. Sen bu sabah girmemiş miydin dedi girişte bize.
Aha.
Ondan sonra da hayır tekrar giriyorum, ikinci gün olarak giriyorum dedin sen. Geç buyur, sen misafir değil misin dedi ve çok hoşumuza gitti. Yani bu parayla alakalı bir durum değil. Yani maddiyatla alakalı bir şey değil. Yani o tavır bizi çok memnun etti ve mutlu etti. Yani memnuniyetin ötesinde mutlu olduk.
Evet. Bu yolculuklar sırasında bizi kazıklayan diğer esnaflara da <laughs> teessüflerimizi ileterek Antakya kadar olamadınız arkadaşlar.
<laughs> Duyurulur.
Şunu da söylemekte fayda var. Yerine gittik, baklavada kazıklandık. Yerine gittik, efendime söyleyeyim kebapta kazıklandık. Hem de öyle değil yani, sokakta yiyelim dedik. Hani gidip de bir restorana oturmayalım, sokakta yiyelim dedik.
Yani oranın yerlisi nerede yiyorsa biz de orada yiyelim dedik.
Öptüler.
Hani herkes burada yiyor. Kalabalıktı da mekan. Pahalıydı.
<laughs> Biz tam ana caddenin üzerindeyiz bu arada. Sağımız yol, solumuz yol. Araba sesleri, korna sesleri bizim için çok renkli bir akşam olacak. Daha sonra da eğer bu yediklerimizi sindirebilirsek bir künefe, bir de katmer yolculuğuna çıkacağız. Ah, <laughs> asıl onun için çıkmıştım ama tuzlu istiyor canım. Açım bebeğim, açım.
<laughs> Çok aç. Ne yediğimizi göstermesek daha iyi ama çok da
Ya orada aslında şöyle bir şey yapıyoruz biz. Yani ne yediğimizden ziyade buraya gelirsen neyle karşılaşacaksın onu gör diye.
buranın fotoğrafını çekmeye çalışıyoruz aslında. Yani o görgüsüzlüğü yapmıyoruz aslında. Ne yiyoruz, ne içiyoruzu göstermek değil mesele de.
Evet.
Buraya özgü ya bunlar.
Evet.
Bunların gerçekten görülmesi gerekiyor. Yani bu
Şimdi şöyle söyleyelim o zaman.
bir davet sofrasını hazırlanan bir ordör tabağı ve salata tabağı değil ama bence çok güzel yine de.
Bakalım ne gelmiş buraya. Şimdi bir tane soğanımız var.
Bir salatamız var. Bir de ezmemiz var. Bunları biz söylemedik.
Evet.
Biz açgözlük ettik. Şunu söyledik. Burada da humusu var. İşte gene ezmesi var.
Adını bilmediğimiz <laughs> mezeleri var.
Adını bilmediğimiz türlü türlü mezeler var.
Yani hepsini yiyebileceğimi düşünmüyorum ama hepsinden tadacağım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama tadıyorum. Bakayım şimdi neymiş bu.
Şunu mu aldın sen?
Bunu.
Evet, tamam. Ne o şimdi?
Ceviz var. Biber var. Zeytinyağı var.
Hey maşallah, gurmeye bak, hepsini söyle. Tarifini ver demedik. Neye benziyor?
Yani tabii. <laughs>
<laughs> Oo evet.
Buyurun efendim. Evet, 2600 lira orada var.
Ciğerlerimiz de geldi.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz kardeşim, sağ olasın.
Bu ne?
Meze.
Cevizli biber, baba ganoush, süzme yoğurt, patlıcan
Hı.
Süzme.
yoğurtlama, humus.
Tamam. Bak doğru bilmişim.
Tamam. Abaganmış var. Süzme yoğurt var. Cevizli, humus, cevizli biber.
Cevizli biber.
Ay be, kadın bildi.
Ceviz var, biber var <laughs> dedim yani.
Tamam tamam. Ne yiyorsun şimdi?
Yine onu yiyorum çünkü ben seviyorum.
İyi de arkadaşım, ben çok zorlanıyorum böyle. Yani işte onu ye, onu ye, onu ye. Hepsinden tat ki biz de ona göre bilelim.
Baba ganoush tadıyorum.
Baba ganoush da diyorsun şimdi, hadi bakalım. Yamultma kendini, normal.
Bir kendime geleyim. <laughs> Evet, patlıcan.
Patlıcan varsa kaydı kesiyorum, ben yumuluyorum.
Yani bence de. Tam senlik.
Tamam hadi bakalım. Tamam. Aslında şöyle bir şey var. Burada yediğimiz ciğer, ciğer değil. Neden ciğer değil? Yani normalde ciğeri alırsın, höp bir de höp bir de yersin, gider, biter. Burada şimdi ciğeri getirdi. Yanında pidesi var. İşte biraz domates biberi falan var. Onu geç, o mesele o değil. Şimdi sen ciğeri böyle pidenin içerisine koyuyorsun ya. Üstüne hangi mezeden koyarsan o yemek oluyor. Başka bir lezzet. Şimdi burada, biz abaganmışlı ciğer yiyoruz. Ondan sonra ezmeli ciğer yiyoruz. Efendim mesela humuslu ciğer yiyoruz.
Humus var.
Şunun adı neydi, orada bir şey vardı.
Biberli, cevizli biber.
Biberli, cevizli biber, cevizli biberli ciğer yiyoruz. Allah'ım. Salataya daha dokunamadık bile. Böyle talan ettik ya şeyi. Ordör tabağını hallaç pamuğuna çevirdik yani. Efendime söyleyeyim. Buradan biraz götürdük. Daha bunlara dokunamadık biz.
Az önce gözleri kaymış, ateş püsküren adam doydu gibi bir şey. Ama şimdi işte keyfine takılıyoruz gibi bir şey oldu bu.
Gözün doydu çünkü. <laughs>
Allah gözümü doyurdu vallahi. Ciğerci gözümü doyurdu.
Evet. Evet öyle yaptı. Sağ olsun.
Zeynep Hanım, hesabı siz mi ödersiniz ben mi ödeyeyim?
Ağzımdan niye benim söyleyeceğim repliği alıyorsun acaba sen? Yedik içtik doyduk hesabı kim ödeyecek acaba diye soracaktım.
Ya ama... Aa, sizi çok şey gördüm. Ne?
Çok şair gördün değil mi?
<laughs>
<laughs> Çok da
Çok Fettah Can gördüm.
hiç kopyalanmamış bir şey, bir cümle.
Aç, aç bakayım günahımız neymiş?
<laughs> Gayet makul.
186.
Çünkü çok güzel ve çok bol mezeleri vardı. Salataları vardı. Ayrıca ciğer şiş. Yani daha.
Ve el yapımı ayran geldi.
Evet.
Evet, biz onu gösteremedik, onu abla sonradan getirdi.
Evet. <laughs> Evet, onu gösteremedik ama içtik afiyetle. Yani yemek yemeye Hatay'a da gelinir yani. Kesinlikle da değil. Kesinlikle Hatay'a gelinir.
Hadi biraz şimdi bunları sindirmek için sizi Asi Nehri'nin kenarında yürüyüşe davet ediyorum. Yürüyün gidelim biraz, midemiz çalışsın.
Evet, sindirelim, <laughs> hazmedelim, yürüyelim, yakalım.
Susmuyor, susmuyor. <laughs>
Antakya'nın ışıl ışıl gece hayatı. <laughs> Şey, böyle senden kopyalıyorum ben de belgesele giriş yapar gibi.
Evet. Ceylanlar suyun kenarında yediklerini hazmetmek için küçük bir mola vermişlerdi. Ama oysa ki çalıların hemen ardında onları bekleyen kısa kuyruk, annesinden öğrendiği yeni taktikleri denemek için sinsice bekliyordu.
Ne diyeyim şimdi ben bunun üstüne?
<laughs> Ceylanlar Pınar'a indi, akıyor hayvan, çevir onları diye devam edebilirsin yani.
Şey, <laughs> ya tabii tabii tabii.
<laughs>
Bu akşam şey diyorsun, kopyala gitsin.
Tabii canım, bak sen Fettah'la başlattın hikayeyi.
Ya Bursalı sanatçılarımızla yani Fettah'la Atay'la devam edelim diyorsun.
Tabii. Tabii canım, oradan devam. Işıltılı bir hayatı var. Gece özellikle ben sevdim.
Evet.
Görüntü şahane, nehir şahane. Neden Asi dendiğini biliyor musun?
Biliyorum.
Neden?
Çünkü tersine akıyor, yukarı akıyor. <laughs>
Niye işte ben...
Denize dökülmüyor.
Evet, denizden çıkıyor gibi, şeye gidiyor gibi, dağa gidiyor gibi.
Dağa gidiyor gibi. Evet.
Yani belki bir illüzyon.
Olabilir.
Yani.
Ama Asi çok güzel bir isim <laughs> bir nehir için. Çok hoşuma gidiyor benim.
Evet.
Daha önceden de hani bildiğim bir şey hikayesi var.
Aha.
Yani güzel. Antakya'yı sevdim ya. Güzelmiş.
En çok neyini sevdin Antakya'nın?
Beğendim yani. Ya sıcak yüzlü bir şehir. Bizi iyi karşıladı.
Çok karışık bir nüfus var burada. Aslında onu da söyleyelim.
Evet, kozmopolit gerçekten kozmopolit. Yani çok belirgin o kozmopolit durum. Yani çok kültürlü ama aslında çok kültürlü demek de dün de konuştuğumuz gibi yani buranın kültürü hepsi.
Evet, aslında tek bir kültür.
Çok zengin kültürlü diyebiliriz.
Zengin kültürlü diyebiliriz. Yani çok kültürlü demek biraz şey oluyor.
Evet.
Çünkü buranın yaşantısı bu artık.
Evet.
Yani Müslüman Türkler var.
Katolik Türkler var.
Katolik Türkler var. Hristiyanlar var.
Normal, evet.
Ondan sonra şimdi etnisite bakımından da Araplar var.
Türk olmayan Hristiyanlar. Evet.
Yani bayağı bayağı kültürlü.
Araplar var. Türkler. Evet.
Ve meydana geldik. Hadi meydanı gösterelim.
Ve hareketli bir şehir.
Evet, durmuyor.
Durmuyor. Gece geç saatlerde bile hareketli ve sesli bir şehir.
Evet. Dün akşam bizi uyutmadı Araplar. Arapların şeyine denk geldik. Diskosuna denk geldik. Bizim otelin karşısındaymış. <laughs>
<laughs> Evet. Bayağı adam anonslar yapa yapa eğleniyorlar.
Evet.
Gece saat 2'ye kadar biz ondan sonrasını hatırlamıyorum ben.
Eğer bu gece de olursa gideceğim, dayanacağım kapılarına yani. <laughs> Ya <laughs> o da olabilir.
Git sen de eğlen be. <laughs>
Hatay Valiliği Meclis Kültür Sanat Merkezi'nin yanındayız şu anda. Onu da hemen şöyle şık bir bina gerçekten.
Güzel şık bir binası var.
Tatlı, avizeli, mavizeli. Bakar mısın şuraya? Şık. Burası meydan. Palmiyeler şehrin dört bir yanında.
Evet.
Aa, bir de var.
Ya evet.
Dur şunu anlatsana sen.
Benim çocukluğumda palmiyeler böyle şeydi hani çok uzak diyarların ağaçlarıydı. Ve burada şimdi işte Urfa'da olsun, Adana'da olsun, Antep'te olsun hep şey gördüm.
Ha.
Hani palmiye böyle refüjlere ekilen bir ağaç. Ve hani böyle dolgu malzemesi tabiri caizse her yerde palmiye ve çok o beni en çok böyle garipsediğim şeylerden biri oldu bu coğrafyayla alakalı. Yani çok uzak diyarların ağacı aslında burada her yerde.
İşte o diyarlar bu diyarlar aslında.
Evet, evet, evet.
Sen görmemiş miydin palmiye? Palmiyesiz yerden mi geldin sen?
Evet, ben palmiyesiz yerden geldim maalesef.
<laughs> Görgüsüz bırak gidiyorum ben.
<laughs> Yani palmiye tabii Akdeniz. Artık biz Akdeniz bugün Titus'un...
Evet, evet. Ya çok bariz hissettirdi onu bana.
Evet.
İşte Akdeniz'desin.
Evet.
Evet, artık
Yani Titus'un mağarası nereye bakıyordu? Akdeniz'e bakıyordu.
evet.
Ayaklarımızı nereye soktuk? Akdeniz'e soktuk.
Akdeniz'e soktuk.
Nerede oturduk? Nerede dağ çileği yedik? Akdeniz'de dağ çileği yedik.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Nerede gezdik? Neler yaptık? Hep Akdeniz'de yaptık. Bunları ben de Hacivat oldum burada. <laughs> Bunları öğrenelim Karagöz'üm.
<laughs>
Şimdi
Ya ben Akdeniz'e daha önce gittim ama yani bu kadar belirgin hissetmemiştim o farkı. Burada çok bariz hissettim.
Pardon. Şu saçımı düzeltir misin bebeğim?
Düzelteyim aşkım.
Oo bebeğim sağ ol. Yavrum. <laughs> Antakya şeysi. Antakya etkisi. Ciğeri ne ciğerden, kebaptan o kebaptan diyor ya.
<laughs> Sıcaktan sıcaktan
<laughs> Sıcaktan. <laughs> Yanaş şöyle yamacıma gel. Bir şey söyleyeceğim.
geldim.
Erkan Yolaç gibi gel şimdi. İki kelime etmeyeceğim.
Tamam.
Şimdi ben dedim ki bu akşam dedim künefe yiyelim, katmer yiyelim dedim. Sen ne dedin?
Ben dedim ki yiyemem.
Neden?
Çünkü çok yedik.
Ye de biraz büyü. Annen öğretmedim bunları sana.
<laughs> Öğretemedi. <laughs> Öğretemedi. O yüzden büyümedim. <laughs>
İyi hadi o zaman.
Ya istiyorsan yersin ya.
Yersin. Yarın şey yapacağız o zaman. Yarın yiyeceğiz. Söz mü?
Söz.
Tamam yarın
Seni söz künefe yemeden, katmer yemeden seni buralardan götürmek yok.
Vallahi oteli bir gün daha uzatırım, onun için kalırım burada ya. Buraya kadar gelmiş insan olur mu ya?
Kalırsın.
Vallahi kalırım.
Gerçekten burada her şeyi yiyebilirsiniz. Yani onu da söyleyeyim de ben. Yani büyük ihtimalle buradan dağıldı her yere. Her şey var.
Öyle öyle. Yani Adana'nın da lezzetleri var, Urfa'nın da lezzetleri var, Antep'in de lezzetleri var. Hepsi burada arkadaşım yani. Hepsini yiyebilirsiniz.
Evet.
Bir de işte şurada mı yesem, burada mı yesem derdine son. Hatay bir kampanya başlattı. Her yerde yiyebiliyorsunuz.
Evet, her yerde ve gerçekten uygun fiyata yiyebiliyorsunuz.
<laughs> Çok da temiz, güzel yapıyorlar. Hepsi lezzetli.
Ve daha önce de söylediğim gibi çok güler yüzlü.
Parmaklarını yersin yani. Sen reklam mı aldın bize?
Keşke.
Şunu bir indirsene.
<laughs> Yani çok güler yüzlü ve çok misafirperver bir şehir.
<laughs>
Onu çok takdir ettim. Çok hoşnut kaldık.
Hoş geldiniz. Bir de uğurlarken böyle yapıyorlar. Mesela bir şey aldı, gene mağazaya girdi, bir gömlek falan aldı. Parayı ödedik. Ondan sonra kasiyer kız bize dedi, hoş geldiniz.
Yani ödedikten sonra hoş geldiniz.
Giderken.
Giderken
Yani siz bu parayı bize verdiniz ya, şimdi gözümüze hoş geldiniz.
artık müşterimizsiniz.
<laughs> Tamam canım, doğru söylüyorsun.
Hayır, o orada.
Senin dediğin daha doğru.
Artık bizim değerlimizsiniz bence.
Evet, öyle oldu. Biraz burada değişik işte o şeylerin
Yani o hal tavır güzel yani.
kozmopolit yapının etkileri bunlar.
Evet, evet.
İyi.
Zengin, güzel hal tavır.
Hadi arkadaşlar, yarın da devam edeceğiz. Ondan sonra size videoyu kapatırken hoş geldiniz diyeceğim, unutturmayın. <laughs>
Çamlı.